Zevk sahibisin dostum.
Bu arada bu benim karakterin çakması. Yani şu şu sayfanın çakması arkadaşlar. O yüzden birazcık bu karakteri sevmiyorum. Ama nedense <laughs> oynayası geliyor <laughs> insanın. Of hadi ya. Yarım saatten beri başlatılamıyor, çıldıracağım.
Sonunda ya.
Harbi amına hele şükür başladı.
Açılmayacak sandım ben.
Ben de. Bir lavaboya mı gitsem diyordum.
Bu oyunun zaman aşımı var ha, ben size söyleyeyim. Çok geç yükleniyor. Oy. Şu bıçak çok güzel işte ya. Şöyle bir bıçağım olsa var ya, neler istemem neler. Ama bu da benim kendi şerifim yani. Allah.
Hmm.
Ananı sikeyim.
Ayakta kalan son oyuncu. Dolduruyorum. Yerleştirildi.
Deneme deneme.
Ne oluyor amına koyayım?
Deneme deneme.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz?
Bak bu da Clove almışım mesela. Da bunlar ne zaman, bir şey diyeceğim bak. Bunlar ne zaman etkinlik kasmayı becerdi lan bu Clove'u almak için. Allah Allah.
Gizlice bakmak yok. Dolduruyorum.
Of. Sıkıldım bu oyundan artık. Vallahi sıkıldım. İstemiyorum bu oyunu oynamak. Bu oyunu oynamak no istemiyorum.
Spike B'de düştü.
Ananı sikeyim. Bak istemiyorum diyorum işte ben sana.
Dolduruyorum.
İstemiyorum diyorum yani. Ama
Gizlice bakmak yok.
illa
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
diyor, diyor ki oyna, oyna, oyna. Yani
Spike yerleştirildi.
zorunda değilim. Zorunda değilim ben bu oyunu oynamak. Lan.
C'de düşman görüldü.
Zorunda değilim. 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 Amına koyayım değilim. Yeter.
Bir düşman kaldı.
Kendini geliştir.
Aynen kanka.
Üzgünüm. Bugün ışık gösterisi yok.
Ah be. O kadar da gösteriye gelmiştik. Bari bir iki üç gösteri hareketi yapsaydınız ya.
Işınlayıcı hazır. Gayet
Oy. Bulduk'a bak.
Bak şimdi orospu.
Geri mi istiyorsun?
Yani. İyi al al o zaman ya.
Sorun değil.
Yok al oyna ya. Hadi çok şey baktı lan böyle.
Eyvallah.
Ne demek vazifemiz.
Ses var burada.
Ne oluyor lan? Reyna tam dibinde bitti adam, biliyor musun?
Ne oldu lan?
Gözlerini... Av başladı.
Hadi kanka.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Kaybettin.
Dolduruyorum.
Gerçekten işe yarayacağını mı sandın?
Oha!
Işınlayıcı hazır.
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Tamam tamam pardon.
Taraf değiştirmeden önce
Ne oldu kanka?
Fark etmez arkadaşlar. Tüm paranızı harcayın işte.
<laughs> Tamam pardon.
<laughs> Ne oldu?
Bir şey, bir şey olmadı boşver. Kendimi salak gibi hissediyorum şu an.
<laughs> Merak ettim söyle.
Ne oldu ki oğlum?
Yok söylersem salak konumuna düşerim.
Söyle söyle.
Boşver.
Hiç olmadığımız şey bir söyle.
Aa, çıldıracağım.
Kanka bende kalsın. Ya benim kol bozuk ya. Ben bu el oynayamıyorum.
Çıldırdım Allah.
Burası iş görür.
Ah, kızdım ama.
Benim kolda da sorun var ya galiba.
Birincisin.
Spike yerleştirildi.
Ben kill alamamışım ama.
Burası burası parladın ya.
Kalan son oyuncu.
Hadi lan.
Dedin mi aldım.
Ultim var ha.
Kanka ben önüme bakamıyorum ya.
Bir bela gelir mi?
Sis atıyorum.
Al ayak resmi.
<laughs> Tamam benden de bacak resmi.
Ultim çalışmıyor ölünce ya.
Çalışması lazım.
N T N.
Çalışmıyor ki. X'e basıyorum olmuyor. Niye
Taraf değiştirildi.
Bir yeteneğe baksana ne diyor ne diyor yetenekte.
olmuyor?
Okusana bir.
Neyi sordun kanka?
Öldükten sonra ultiyi açamadı da onu soruyor.
Çıkması lazım aslında ölünce.
Ultisi yoktur oğlum. Ultim var mıydı?
Öldükten sonra ulti basman için bir zaman tanıyor sanırım.
İşte onu yapamadı.
Galiba benim doğmam için en az bir kişinin hayatta olması gerekiyor.
Olabilir.
Çok mantıklı.
Yo.
Yo hayır. Ben birebir Clove'la kapıştığımı hatırlıyorum ve adam tekrardan
Kahramanlık yok.
Aynen
doğmuştu.
Taktikten saklayın.
aynen oluyor öyle.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Dolduruyorum.
Dön dön dön.
Dolduruyorum.
Dön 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 dön.
Ananı s-
Canımı çok acıtıyorlar ya.
Gel gel Clove.
Biliyordu ama benim orada oldum.
Clove.
Ha, Spike bendeymiş.
Reyna buraya gelsene. Adamı alalım, ben buraya sensör attım.
Geliyorlar.
Sensöre takıldı. Bir düşman kaldı.
Oha!
Hadi lan.
Oy çok güzeldi lan.
Lance ne yapıyorsun la?
<laughs> O çok güzeldi.
E çeksem onu da vuracaktım.
Reyna eline sağlık.
O neydi o amına koyayım?
Düşman görüldü. Güvendikleri dağa kar yağdı.
<laughs>
Beni gö- izlemediniz değil mi?
Reis'e oğlum Reis çarpılmış amına koyayım.
Av vakti geldi.
Oh yeah.
Gizlice bakmak yok. Dolduruyorum.
Dön ya dön, zorlama gel.
Manyak gibi tarıyorum. Manyak gibi tarayacağım amına koyayım.
Gel gel boş ver.
Dolduruyorum.
Seni çek.
Spike düşerse küfür etmeyin.
Bu kadar.
Hadi.
Of. Ya yapma yapma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma ananı avradını s**.
Kanka senin parlaman için sana parladığın yer burası.
Ya bak mouse kayıyor.
Hadi Sünger Bob.
Bariyer yerleştirildi.
Kanka oraya neyse ya.
O da olur. Helal. Helal helal.
Patladı.
Tek tabanca.
Oyuncu ha.
Ya sol taraftan yoru gelmiş. Ona bakayım derken öldük ya.
Dur lan şuraya bir tane şey atacağım.
Gizlice bakmak.
Spike.
Şu küçük robot gibi bir şey.
Bir hediye.
Heh. Bu sefer ben vuracağım.
Gel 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 gel. Chamber koş Chamber.
Sıradaki gelsin.
Aa. Ananı
Chamber. Chamber. At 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 spike at.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Chamber.
Geliyorum.
Ha, yardım edin lan.
Buradan gel.
Avucum.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Chamber sana küfür etmeyeceğim.
Kanka ben seni A'dasın sanıyorum ama.
Ne görecekler?
Yok C'deydim ben.
Nasıl lan?
Ne oluyor ya?
Bak bir de klon taklidi yapıyor. Önündeki yoruyu vursaydın alırım işi.
Bakalım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Mersi.
Evet. Hadi özür dilerim.
Orada.
Aşağı bak aşağı. Aşağı bak.
Ay şapşik ya.
Orada.
Ananı sikeyim. Ulti açmış eşek ya.
Ya ben salağım ya.
Adam dehşet oynuyor. Yok oğlum çok iyi oynuyor ha.
Scope açıp çıksam onu da vuracağım.
Kazanan alır. Jetleri naz yapıyor galiba. Peki öyle.
Olsun olsun.
Canım atar mısın? C C.
Kandırıyorlar bize.
Yok kandırmıyor olabilirler çünkü bana da denk geldi, A F K'ydı.
Ha burada.
Beşli bela. Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık gençler.
İyi akşamlar.
Sağlık.
İyi akşamlar.
Bu maç neydi böyle amına?